Parka mı geldik? Evet, çok güzel bir park değil mi burası? Ne oynayalım? Hangisinden başlayalım? Bak su varmış burada. Hangisinden başlayalım? Bak istersen burada zıp zıp var. Zıp zıp'a da gidebiliriz. Zıp zıp mı kaydırak mı? Zıp zıp mı? Tamam, gel buradan kay o zaman. Zıp zıp yapalım önce. Evet, şimdi zıp zıp yapacağız. Atla bakayım.
Var.
Evet, delikler varmış burada. Bozulmuş değil mi bazıları? Hadi atla.
Büyük bir
Evet, o yüzden ortadan atla, tamam mı?
Ama buradan delik yok.
Bir şey olmaz, orası bir şey olmaz. Hadi atla bakayım, sayıyorum.
Ama burada delik var.
Sen atlamazsan ben atlarım.
Var.
Bir şey olmaz, bak burada yok. Bak burada yok. Bak zıp zıp zıp. <laughs> Ben zıplayacağım, sen zıplamazsan ben zıplayacağım.
Şimdi ben de Ama burada delik var, burada da delik var.
Tamam, sen zıpla. Bir. Tam ortada yok. Bak ortada yok. Gördün mü? Ortada yok. Hadi.
Ama burada da delik var.
Hadi sayıyorum. 1, 2, 3. <laughs> Çok güzel değil mi?
Ama burada delik var.
Evet, bir şey olmaz kızım onları. Sadece sen ortada zıpla. Düşmezsin. Bak köpeğini de bırak, köpeğini de zıplasın. Köpeğini de zıplasın.
Düşüyor. Yok yok.
Oy. Köpek havlıyor. Zıpla. Köpeğini de bırakmayacak. Köpeğini bırak, köpeğini de zıplasın.
Ama çok düşüyor buradan.
He, düşer mi oradan? Tamam.
Buradan.
O zaman bir yerde onu kaydıraktan kaydıralım.
Ama bak çok güzel.
Ben saklanacağım, sen saklan, ben bulayım mı seni? Hatice nerede acaba diyeyim mi? Ben sayıyorum o zaman. Ben saymaya gidiyorum. Ben saymaya gidiyorum. Ben sayıyorum. Ben sayıyorum. <laughs> Ne düşmüş? Bir şey olmaz kızım. Sen yavaş yavaş çık. Sen tutunarak çık, olur mu? Tutunarak çık.
Ama yok.
Yardım edeyim mi sana? Yardım edeyim mi?
Ama burada da delik olmuş.
Tamam, tutunarak çık, bir şey olmaz. Bak her yerde su var ha. Suda oynayabiliriz. Suda zıplayabiliriz, biliyor musun?
Ama burada kukuk var.
Suda zıp... Ne var?
Kukuk. Burada da kukuk var.
Evet he.
Burada da ağaç var.
Düşmüş değil mi o? Düşmüş, evet.
Burada da ağaç var. Burada da ağaç var.
O yüzden dikkatli olmamız lazım, tamam mı?
Ay burada kukuk.
Yavaş yavaş çık, tamam kızım? Tamam. Yavaş yavaş.
Ama burada diken var.
Ne var?
Diken var.
Diken mi var? Ha, dikkat et. Hadi ben buradan geliyorum. Ben seni buradan yakalayacağım. Ben seni aşağıda yakalayacağım. Aşağıda bekliyorum ben seni. Neredesin sen? Göremedim. Çok güneş var burada. Ben göremiyorum hiçbir şey. Ha, buradaymış. Yakaladım seni. <laughs> Hadi ben buradayım. Sayıyorum.
Hatice nerede? Ah, buradan geliyor. Burada, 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 burada. <laughs> Çok güzel. Nerede sinek? Hadi gidin sinekler, gidin. Kovdum, kovdum. Gel. Nerede? Tamam, ben kovdum. Bak kovdum. Hadi gel. Çabuk hızlı hızlı geç. Hızlı hızlı geç. <laughs> Bir şey olmaz. Hadi. Tamam, ben kovuyorum. Kovdum. Tamam, hemen otur burada yoksa gitmez. Hadi çabuk ol. Hadi otur. Gidin sinekler, gidin, kovdum. Gel. Gel gel gel. Tamam, oraya bakma, sen buradan kayacaksın kızım. Hadi otur, çabuk ol. Bakma sen oraya buraya bakma. Gel. Evet, hav hav kucağında hava mı kayacağız önce? Tamam, önce hav hav kaysın o zaman. Gel. Ay, yakaladı. <laughs> Şimdi sen kay. Oo, çok güzel. Bak burada su varmış. Aha, karga karga. Kargaya bak, kargaya bak. Yine, o mu binsin? Tamam. Salla onu, salla bakayım. Heh. Tamam. Aa, karga. <laughs> Korkuttun bizi karga. Aa bak, karga su içiyor. Bak karga su içmeye çalışıyor. Aa bak, karga da zıp zıp yapıyor suda bak. Gördün mü? Aa bak, orada bir tane daha var. Ne kadar çok karga var burada. Gördün mü? Bizim hav havımız. O binmiş. Sallanıyor. Bak orada salıncaklar var. Aa, orada atı binelim mi ata? Gel, gel. Gel, gel, gel. Hav hav mı binsin? Tamam, hav hav ata binecek şimdi. Gel. Evet. <laughs> Islak mıymış? Tamam, bu ıslak değil. Burada otursun. Hı. İt sen hadi. Sen de otur, ben iteyim mi? Sen oturabilirsin. Bir şey olmaz. Hav hav ben tutarım hav havı. Sen de önün şurada otur. Sen şurada otur. Tamam, bir şey olmaz. Senin kıyafetin su geçirmiyor. Hav hav tutarım ben. Ben itiyorum o zaman. Sen bin, sen şuraya bin o zaman. Hepsi ıslak. Tamam, o ıslak değil. Tamam, ona bin. Sen ona bin o zaman. Hav hav da buraya binsin. Bak burası ıslak değil. Hadi itiyorum ben. Ben iterken hav hav'ı tutarım, tamam mı? Düşmesin diye. Heh. Tamam, itiyorum ben. Şuradan iteyim. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Hav Hav'ın evine mi gidiyoruz? Ay <laughs> ayakkabı botu mu düştü? Tamam, inerken alırım ben sana botunu. Tamam, giydiririm. Onu da düşür. Tamam. Oldu mu şimdi? Şimdi durağa geldiğimiz zaman söyle, tamam mı? Geldik mi durağa? Ayağına dikkat et. Ayağın sıkışmasın. Geldik mi durağa? Gelmedik mi? Ne kadar yürüyeceğiz? Biraz daha mı? Ayağına dikkat et ama, tamam? Ha, kaldır öyle. Aferin. Bence geldik. Ne oldu? Ayağım sıkıştı. Ama iteceksin şimdi. Ama gücün yetmiyor ama. Gücün yetmiyor. Nasıl yapacağız onu? Gücün yetmiyor ama. Bence hav hav salıncakta sallanmak ister. <gasps> Oy. Köpek. Köpek havlıyor. Gel, bence köpek salıncakta sallanmak ister. Evet, bence salıncakta sallanmak istiyor köpek. Bak bu temiz, bak bu temiz, gel. Bu ıslak değil. Ama o yamulmuş, bunu turuncuyu koy. Turuncuyu koy. Ondan mı bindirmek istiyorsun?
Ama çok güzel.
Ey, pismiş o. Üstünde bir şey var. Gel.
Şimdi güzel var.
Evet.
Ama onun içinde
Koy onu, onu koy. Koy ona. Islak değil, diğerleri daha ıslak. Gel ya da bunu da. Bak bu da ıslakmış ama. Bu da ıslak. Bu daha çok su var bunda. Onu koyabilirsin. O daha çok, o da ıslak. Bak. Gördün mü? Bence o diğer turuncuyu koy.
Ama bu da çok güzel.
Diğer turuncuyu koy hadi. Hay. <laughs> Evet. O yüzden sallamayalım bence, tamam mı? Hiçbirini sallamayalım. Gel biz topumuzu alıp top oynayalım mı? Topumuzu alıp gelelim, gel. O da ıslak kızım. O daha çok su var. Gel gel. Gel. Biraz oturalım mı burada?
Hayır.
Ben oturmak istiyorum. Ben oturayım, sen oyna o zaman.
Sen bekleme, buradan kaydı.
Ha, ben burada bekleyeyim, sen kay.
Sen kay.
Ben kayayım, sen mi bekleyeceksin beni?
Sen kay, ben de kaydım.
Ha, sen de kayacaksın, ben de kayacağım. Oy ha, kargalar niye bu kadar çok? Kargalar çok korkuttu bizi. Topumuzu alıp gelip top oynayalım mı orada?
Hayır, tıp tıp yapacağım.
Bak tamam, orada zıp zıp var. Bak bir sürü su varmış orada, gel. Bak bunun içinde daha çok su varmış. Bak gel, suda zıp zıp yapalım, gel gel. Evet. Oradan mı yürüyeceksin? Tamam yürü. Ben buradan yürüyebilirsin. Gel buradan yürü.
Bak buradan yürüyebilirsin buradan hadi. Gel buradan daha hızlı hızlı geçelim buradan. Gel bak şurada da su varmış. Bak şurada da su varmış. Ama bu su, onun suyu basarsan kayıp düşebiliriz, tamam mı? <gasps> Bak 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 köpeği gördün mü? Orada büyük köpek var. Hadi gel. Ama biz biraz şu köşede oynayacağız, tamam mı? Şurada bak su varmış bak.
Babamı düşürdüm.
Hava mı göster? Ah topun gitti. Topun gitti. Hava mı göstereceksin? <laughs> Kalk hadi. Kalk. Gel bir şey olmaz kızım. Yardım edeyim gel. Gel biraz şu suda oynayalım ondan sonra.
Düşürdüm.
Ama hav hav çok sinirli. Hav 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 diye bağırıyor ama ben sana top atıyorum bak. Go. <laughs> Aa, gol yaptım bak gördün mü? Gol yaptım. Aa orada cam kırıntıları varmış kızım. Geç sen bu tarafı geç ben alayım. Alabilecek misin? Gel hav hav'ı bana ver. Hav hav'ı bana ver. Sen it ayağını it oradan. İt çıkar. Ayağını it. Tutma elinle. Heh, vur oradan vur vur. Vur vur.
Ablam da burada.
Gol yap bakayım. Evet köpek de gol yaptı.
Yine havam çıkıyordu.
Evet. Köpek de gol yaptı. <laughs> Hayır hayır. Orada diğer tarafta abiler top oynuyor. Biz o tarafa gitmeyelim olur mu? Diğer tarafta abiler top oynuyor. Oo, köpeğimiz gol yaptı. Şimdi sıra bende. Ben sana atıyorum.
Havam.
Gol. <laughs> Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Ay, <laughs> dikkat et, dikkat et. Yakaladım. Sen uzağa git, sen uzağa git biraz. Sen uzağa git biraz. Atıyorum. Gol. Atıyorum. Gol. <laughs> Bak gol yaptım yine. Gol yaptım gördün mü? <laughs> Sen şimdi sen at bana. Şimdi sen at bana. Şimdi sen at. Hayır köpek değil sen at. Sen. Sen at. Sen at bakayım. Göremedim ben. Ayağınla ayağınla. Hadi. 1, 2, 3 at. Go. <laughs> Atamıyorsun. Go. Yakaladım. Dur bekle. Yakaladım yakaladım yakaladım. Hop. Go. Yakala. <laughs> Yakala. Go. Go. <laughs> Hadi sen bana at, böyle at, böyle at. Böyle at. Bana bana. Yakaladım. Hop. Biraz zıp zıp mı yapalım? Bak suda zıp zıp yapabilirsin. Bak hani su istemiştin sen. Zıp zıp mı yapalım? Tamam, sen zıp zıp olduğu yere git o zaman. Arkandan geliyorum ben.
Burada.
Kapatma kapatma.
Bum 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 bum.
Gel. Gel zıp zıp yapmaya gidiyoruz o zaman, gel. Bak heh. Buradan yürüyelim. Dikkat et ama.
Evden güzel.
Evet, merdiven çok güzel değil mi? Evet, zıp zıp yapmaya mı gidiyoruz şimdi? Nerede zıp zıp? Göster bana, ben unuttum zıp zıpın yerini.
İşte olduğunu biliyordum.
Nerede olduğunu biliyorsun?
İşte olduğunu.
Ha, orada olduğunu mu biliyorsun?
İşte olduğunu.
Göster bakayım.
İşte olduğunu. Burada.
Göster bakayım.
Burada da
Ha, evet, oradaymış. Ben de gördüm.
Ablanın önünde.
Ablanın önünde, evet, doğru söylüyorsun. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. <laughs> Öyle bağırma. Atla. <laughs>
Ama burada
Evet.
bir çocuk var.
Tamam. Deliğe dikkat et, olur mu?
Var.
Evet, deliğe dikkat et, olur mu?
Gerçek bebeğin düşüyor burada.
Evet, prenses bebeğin düşmüştü değil mi? Biz kaybetmiştik onu değil mi?
Afat düşecek burada.
Evet, ha da düşmesin, sıkı tut. Hadi bay bay diyelim mi? Hadi bay bay diyelim mi? Bak bana. Bay bay de.
Hayır baba demeyeceğim.
Hayır, bay bay deme saati geldi. Görüşürüz.
Hayır.